Kıymetli dostlar, merhabalar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı, fazlı keremi üzerinize olsun, sizinle olsun. Şu anda içinde bulunduğumuz hafta Ulusal Yas Haftası. Önümüzdeki pazartesiye kadar bayraklarımız yarıda. 10 vilayetimizi etkileyen büyük depremde yaraların sarılmasıyla devletimiz, milletimiz, ülkemiz meşgul, vatandaşlarımız meşgul. Şu anda fiili duaya ve kavli duaya sarılmak durumundayız ki öyle de yapıyoruz. Malum fiili dua kulun gereğini yaptıktan sonra Allah'a tevekkül etmesidir. Yani çiftçinin çift çubuk işiyle uğraşan bir kimsenin tarlasını ekmesi, aktarması, sulaması, gübrelemesi, bakımını yapması fiili duadır. Kavli dua ise Ya Rabbi bana buradan güzel, hayırlı, bereketli ürünler nasip eyle demektir. Yani kavli dua söze ilişkin, sözel dua, ağzımızla, dilimizle el açarak yapmış olduğumuz dua demektir. Her ikisi de mühimdir. Çünkü üd'ûni estecib leküm. Cenab-ı Hak buyuruyor ki dua edin, duanıza icabet edeyim buyuruyor. Kul mâ ya'be'u bikum rabbi levlâ duâukum buyuruyor. De ki ey Muhammed, eğer duanız olmasaydı Rabbim size ne diye kıymet, değer versin ki? Böyle söyle onlara. Yani dua edin diyor. Yine Peygamber Efendimiz "Eddu'a'u muhul ibadeti." Dua ibadetin beynidir buyurmuş. Dolayısıyla orada göçük altında olan kardeşlerimize, kurtarılmayı bekleyen kardeşlerimize hem kavli hem fiili duada bulunmamız lazım. Kavli duayı 7/24 yapıyoruz. Yani uyanık olduğumuz zamanda dilimizle, kalbimizle, gönlümüzden geçirerek ve namazlardan sonra daimi olarak dua yapıyoruz. Fiili duada nedir? Oradaki kardeşlerimizin ayni ve nakdi yardımına koşmaktır. Hem para olarak hem de ayni olarak ihtiyaç duyacakları barınak, konteyner, üst baş, acil ihtiyaçlar, yiyecek, giyecek ve kış şartlarında A'dan Z'ye her türlü ihtiyacı zaten milletimiz, memleketimizin 7 bölgesinden, her ilimizden, her ilçemizden bir seferberlik ilan edilmiş durumda. Canla başla oraya koşturuyorlar, tırlarla oraya yardımlar gidiyor. Cenab-ı Hak bu kardeşlerimizin hem fiili dualarını hem kavli dualarını dergahında makbul eylesin aziz kardeşlerim. Bugün uzun zamandan beri devam etmiş olduğumuz, devam etmekte olduğumuz atasözleri ve özdeyişler Programımızın hem yaz haftası olması münasebetiyle tek bir atasözü inşallah okuyup bu programı Atasözleri ve Özdeyişler programını 21. programı bugün sizlerle beraber sona erdireceğiz. Çünkü bizim hem fiili duaya hem kavli duaya devam etmemiz lazım. Bugün seçmiş olduğum atasözü Z harfi, artık alfabenin son harfi ve tek bir atasözü okuyacağım. O da teberrüken program atasözleri ve özdeyişler olduğu için esasında bu mesajları vermek için oradaki kardeşlerimize kısa bir dua yapabilmek ve içimizdekini sizlerle paylaşabilmek için açtım doğrusu. Aslında çok da iştahlı değiliz yani ama oradaki kardeşlerimize de gece gündüz dua etmemiz lazım. Fiili ve kavli duayı onlardan esirgememek lazım. Z harfiyle okuyacağım atasözü tabi depremle alakalı. Depremin Arapçası zelzeledir ki Kur'an-ı Kerim'de Zilzal suresi vardır. Yani Zelzele suresi, deprem suresi vardır. Kıyameti anlatır Cenab-ı Hak. İzâ zülziletil ardu zilzâleha. Yer şiddetli bir sarsıntı ile sarsıldığı vakit. Evet, o surede değil mi? Zilzal suresinde Cenab-ı Hak dağların nasıl oraya buraya savrulduğundan bahseder. Yerin altındakileri gizlediklerini dışarıya çıkardığından bahseder. İnsanoğlunun oradaki durumunu anlatır. Ne kadar aciz, zayıf durumda olduğunu anlatır. O kıyametin dehşet, korkunç sahnelerini anlatır bize. Şimdi bugün okuyacağım atasözü depremle ilgili, zelzeleyle ilgili bir atasözü. Zelzeleyi gören yangına razı olur. Zelzeleyi gören, yani depremi gören yangına razı olur. Evet, atalarımız vakti zamanında böyle demiş. Demek ki zelzele o kadar büyük bir afet ki, deprem o kadar korkunç bir afet ki ona uğramaktansa, zelzeleye düçar olmaktansa yangına ne yapıyor? Atalarımız zamanında razı olmuşlar ve bunu söylemişler. Bu söz bize kadar gelmiş. Bu kadar gerçekten insanın yüreği dayanmıyor bakınca. Tabii biz metanetimizi, vakarımızı korumalıyız. Çocukların, çoluk çocuğun önünde onların duyacağı şekilde duygularımızı onları korkutacak şekilde göstermemeliyiz ve 7/24 çocukların olduğu yerde o Efendim yaralı olan kardeşlerimizi o vaziyette görmeleri onların körpe kalplerini, dimağlarını psikolojik olarak da olumsuz etkileyebilir. Ondan dolayı çok dikkatli olmamız lazım. Pedagojik olarak bu konulara dikkat etmemiz lazım. Bizim de değerli dostlar hem kavli duaya hem fiili duaya devam etmemiz lazım. Kısa bir dua ile inşallah Atasözleri ve özdeyişlerin 21. Oturumunu beraber sonlandırmış olacağız. Başka programlarımız devam edecek inşallah. Tabii ki Ulusal Yas Haftası bittikten sonra değerli kardeşlerimiz, Allah hem fiili duada aynı nakdi yardımlarda bulunan kardeşlerimizden hem kavli dua yapan kardeşlerimizden razı olsun. AFAD ekibinden, askerimizden, sivil ekiplerden, devletimizden, milletimizden Cenab-ı Hak razı olsun. Koşturanlardan
Kamyonetin müsaade, ben köyde çıkıyorum.
tamamdır. Kısa bir dua yaptıktan sonra bugünkü dersimizi, bugünkü sohbetimizi, birlikteliğimizi sonlandırabiliriz. Değerli kardeşlerim, kısaca amin diyelim. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Azizu ya Gaffar, Ya Azizu ya Gaffar, Ya Azizu ya Gaffar. Ya Rabbel alemin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel alemin, Ya Erhamer Rahimin. Allahümme ensurul İslam vel Müslimin. Allahümme ensurul İslam vel Müslimin. Allahümme a'izzel İslam vel Müslimin. Allahümme a'izzel İslam vel Müslimin. Allahümme erinel hakka hakkan ferzukna ittiba'ah. Allahümme erinel batile batilen ferzukna içtinabeh. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiyeh ve husnel hatimeh velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Erhamer Rahimin. 10 vilayetimizde vuku bulan arka arkaya 7-7'lik ve 7-6'lık büyük depremlerde vefat eden kardeşlerimize engin ve geniş rahmetinle rahmet eyle ya Rabbel alemin. Geride bırakmış oldukları evladı iyaline yardım eyle ya Rabbi. Göçük altında kalan ve kurtarılmayı bekleyen kardeşlerimize imdat elini uzat ya Rabbi. En kısa zamanda kurtulmalarını ve sıcak konuta, sıcak mekana, sıcak çorbaya kavuşmalarını ve müdahaleye bir an önce kavuşmalarını, sağlıklarına, sıhhatlerine kavuşmalarını nasip müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin, vatanımıza ve milletimize yardım eyle. Vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru.
Bize dünyada ve ahirette güzellik ve iyilikler ihsan eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün inananları bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbel Alemin. Vatanımıza, devletimize, milletimize bu ve buna benzer semavi ve arazi afetlerden hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi. Tekrarından bizleri koru ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, canla başla çalışan devletimize, milletimize yardım eyle ya Rabbel Alemin. <clears throat> Kim bu uğurda hem fiili hem kavli dua için koşturuyorsa Ya Rabbi amellerini makbul eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Depremde şehit olan sivil vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin ve askerimizin ervahına Allah rızası için bir Fatiha, üç İhlas okuyalım. Lillahi Teala Fatiha.